Evet, yine İslami STK'lar, İslami kesim, yine tutuklamalar, çabuk hüküm vermeler ve çabuk onamalar. Adana Umut-Der'in önceki başkanı Sayın Sabahattin Aydın dün Yargıtay'da cezasının onanmasıyla kolluk kuvvetleri tarafından gözaltına alınmış ve cezaevine götürülmüş.
Hocam.
Şu çözüm sürecinin konuşulduğu, dillendirildiği, hayata geçirilmek istendiği şu süreçte fakirlere, mağdurlara, muhtaçlara yardım eden ve çalışmasını hızlandıran Adana Umut Der'imizin önceki başkanının cezasının onanması ve çarçabuk bir şekilde gözaltına alınıp cezaevine götürülmesi gerçekten manidar buluyoruz. Yine şu çözüm süreci aşamasında silahlı militanların dağdan indirmeye çalışıldığı bir ortamda, üzerinde çok durulduğu bir aşamada silahla alakası olmayan, halka hizmetten, gerçekten fakirlere, muhtaçlara yardım etmekten başka bir, yani gördüğümüz kadarıyla suçu olmayan, yani başka bir faaliyeti olmayan müntesiplerimizin böyle baskı altında tutulması, ceza verilmesi nasıl izah edilebilir? Bu arada kendimden de bahsedeyim. Gerçekten 2008 civarında bizi de tutukladılar, beni de tutukladılar. Ve iddianameye baktım. Yaptığımız yardımları diyor, işte siz örgüt adına yapıyorsunuz veya örgüt ailelerine, örgüt mensuplarının ailelerine yardım ediyorsunuz ki bu yani tevil ediliyor. Gerçekten kasti bir şekilde yorumlanıyor. Şu anda 600-700 arası aileye yardım yaptık mesela. Burada kaç kişi yani böyle örgüt mensubu ailesi vardır? Yani bu araştırmaya açık bir konudur. Bu şekilde yorumlanıp hatta bizi o zaman da örgüt üyesi iddiasıyla mahkemeye verdiler. Hala bu mahkememiz sürmektedir. Allah-u Alem 25 ve 25 Haziran'da yine bu mahkeme olacaktır. Bakarsınız yine Allah-u Alem ve bu cezalar da verme ihtimali vardır. Biz Müslümanlar inanıyoruz ki inşallah elimizden geldiği kadarıyla Allah'ın yasakladığı, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi işlememeye gayret ediyoruz. Ve bilakis inşallah Allah'ın emrettiklerini, İslam'ın emrettiklerini yapmaya çalışıyoruz. Ama bakıyoruz ki gerçekten kasti ve çok büyük cezalar.
Verilmektedir. Biz inanıyoruz ki Allah-u Teala bir şekilde bu kasti davranmaların cezasını verecektir. Yetkililere de buradan sesleniyoruz. Bu mahkemeler olsun, Yargıtay olsun, bunların işleyiş biçimlerinin incelenmesi, görevlerini keyfi ve kötüye kullananların tespit edilmesi ve bir şekilde bunların yetkilerinin sınırlandırılmasını istiyoruz. Adana Umut Der olarak fakirlere, muhtaçlara bu kadar hizmet etmeye çalışırken, yardımcı olmaya çalışırken, bu hizmetlerimizin takdir edilmesi gerekirken, çünkü bir taraftan hem gıda konusunda hem giyim konusunda mutfak malzemesine kadar, temizlik malzemesine kadar tedarik etmeye çalışırken ve bunlara hamdolsun yıllarca sürdürüyorken kalkıp bu derneğimizin yetkililerine baskı yapılması, ceza verilmeye çalışılması anlaşılabilir değildir. Bunları kınıyoruz ve bunların Allah katında yaptıklarının karşılığını göreceklerini bilmelerini istiyoruz.